Merhaba arkadaşlar, soru çözümlerine devam ediyoruz. Limit ve süreklilik konusunun ikinci testine geldik. Yine birbirinden güzel beş tane soru hazırladım. Hepsi Ö S Y M'nin sorabileceği tarzda sorular arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlayalım. A bir gerçek sayı olmak üzere gerçek sayılar kümesi üzerinde f fonksiyonu parçalı biçimde tanımlanmış. F fonksiyonunun sürekli olmadığı yalnızca bir nokta olduğuna göre, şunun altını çizelim. F fonksiyonunun sürekli olmadığı yalnızca bir nokta varmış arkadaşlar. F dört eksi f eksi dört ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi f dört eksi f eksi dördü bulmaya çalışalım isterseniz. Sorudan başlayalım. F dört arkadaşlar, şimdi fonksiyonda demiş ki bize x bire eşit ya da birden küçükse bu kuralı kullan. X birden büyük ama üçten küçükse bu kuralı kullan demiş. Ve x üçe eşit ya da üçten büyükse bu kuralı kullan demiş. F dördü istediğine göre demek ki x yerine ne gelmiş arkadaşlar? X yerine dört gelmiş. dört de üçten büyük olduğuna göre o zaman bu parçayı, bu kuralı kullanacağız. Hemen şöyle şurada yapalım, F dördü bulmaya çalışalım. F dört o zaman eşittir. dört üçten büyük olduğu için bu kuralı kullanacağız. dört eksi a'nın karesi ve artı üç. Devam edemiyoruz, kalsın bu böyle. Bir de f eksi dördü bulmaya çalışacağız. Ona da bakalım. F eksi dört. Eksi dört arkadaşlar, x yerine eksi dört geldiğine göre ve birden küçük olduğuna göre demek ki bu kuralı kullanacağız. O zaman burada x yerine eksi dört yazalım. Eksi dördün karesi artı a ve artı bir. O da ne olur? on yedi artı a olur. Demek ki sonuca ulaşabilmemiz için a'ya ihtiyacımız var. A'yı bulmamız lazım. Peki nasıl bulacağız a'yı? Bakın şuradaki cümlenin altını çizmiştim. F fonksiyonu, fonksiyonun sürekli olmadığı yalnızca bir nokta varmış. Fonksiyon bir parçalı fonksiyon. Her bir parça da polinom fonksiyon. Biliyorsunuz ki polinom fonksiyonlar tanımlı olduğu aralıkta süreklidir. O zaman arkadaşlar fx fonksiyonunun sürekli olmadığı bir nokta varsa o nokta kesinlikle buradaki kritik noktalardan biri olmalı. Ve burada iki tane kritik noktamız var. bir ve üç. O zaman bu fonksiyon ya birde sürekli değil ya da üçte sürekli değil. Dolayısıyla şöyle de düşünebiliriz. O zaman bu fonksiyon birde sürekli ise üçte sürekli değildir. üçte sürekli ise birde sürekli olmaması lazım. Çünkü sürekli olmadığı bir nokta varmış. O zaman ne yapalım? bir ile başlayalım. Fonksiyonumuz x eşittir birde ne olsun arkadaşlar? Sürekli olsun. Bu fonksiyonun birde sürekli olma. Bu arada birde sürekli olunca üçte sürekli olmamış olacak. Çünkü sürekli olmadığı bir nokta var. birde sürekli olması için a ne olmalı? Buna bakacağız.
Bunun için de arkadaşlar fonksiyonun bir de tanımlı olması lazım. Limitinin olması lazım. Limit değeriyle tanım değerinin birbirine eşit olması lazım. Bakıyoruz şimdi burada bakın küçük eşittir bir demiş. Yani bir de tanımlı arkadaşlar. O zaman tanım değerine bakmanıza gerek yok. Sadece limite bakmanız yeterli. Bu noktada limitinin olabilmesi için soldan limitle sağdan limitin birbirine eşit olması lazım. Bu fonksiyonun bir noktasındaki soldan limiti ile aynı fonksiyonun bir noktasındaki sağdan limitinin birbirine eşit olması lazım. Soldan limit demek x bire soldan yaklaşıyordu. Yani x birden küçük değerler alacak. O zaman ne yapacağız? Bulmaya çalışacağız soldan limiti. bire soldan yaklaştığına göre demek ki x birden küçük değerler alıyor. O zaman x birden küçük değerler aldığına göre x birden küçükse bunu kullan demişti. O zaman burada x yerine bir yazacağız. Şurada arkadaşlar. X yerine bir yazarsak birin karesi bir artı a ve artı x. Pardon artı bir. Şimdi sağdan limite bakalım. X bire sağdan yaklaşıyor. X bire sağdan yaklaştığına göre x demek ki birden büyük. O zaman bakın şurada x birden büyük olduğuna göre demek ki bu kuralı kullanacağız. Yani iki x artı biri kullanacağız. iki x artı birde x yerine bir yazacağız. iki çarpı bir artı bir. Ve buradan a artı iki eşittir üç. A eşittir bir. Demek ki a bir olursa arkadaşlar, a bir olursa fonksiyon bir noktasında sürekli oluyormuş. Peki üçte sürekli mi değil mi? Buna bakmanıza gerek yok arkadaşlar. Şeyi bulalım. Fonksiyon üçte acaba sürekli olabilir mi? üçte sürekli olabilmesi için a'nın kaç olması lazım? Onu bulmaya çalışalım. üçte sürekli olması için yine üçte tanımlı olması lazım. Bakın burada büyük eşiti görüyorsunuz değil mi? Demek ki üçte tanımlı arkadaşlar fonksiyon. O zaman sadece limitine bakmamız yine yeterli. Ne yapalım? Sürekli olması için soldan ve sağdan limitin birbirine eşit olması lazım. Bu noktadaki üç noktasındaki soldan limit ile üç noktasındaki sağdan limitin birbirine eşit olması lazım. Hemen soldan limiti bulalım. X üçe soldan yaklaştığına göre demek ki üçten küçük değerler alıyor. Bakın x üçten küçük olunca bu kuralı kullan demişti. iki x artı biri. O zaman iki x artı birde x yerine üç yazacağız. iki çarpı üç artı bir. Soldan limit bu. Gelelim sağdan limite. Yani x üçe sağdan yaklaşacak. üçe sağdan yaklaşınca bunu kullan demiş. X eksi a'nın karesi artı üçü kullan demişti. O zaman burada x yerine ne yazacağız? üç yazacağız. üç eksi a'nın karesi ve artı üç. Ne oldu burası? yedi. üç eksi a'nın karesi artı üç. üçü de at öbür tarafa, dört kaldı. üç eksi a'nın karesi dört olduğuna göre o zaman üç eksi a arkadaşlar iki olabilir veya üç eksi a eksi iki olabilir. Buradan arkadaşlar a kaç olur? bir olur.
Peki üç eksi a eksi iki eşit olunca a kaç oluyor? beş oluyor. Demek ki a bir olduğunda bir de beş olduğunda üçte sürekli oluyormuş. Ama burada şöyle bir şey var. A bir olduğunda yukarıda bulmuştuk. Fonksiyon birde de sürekli oluyordu, öyle değil mi? Oysa ki fonksiyon bir noktada sürekli değildi. Yani ya birde sürekli olmaması lazım ya üçte sürekli olmaması lazım. A bir olunca şöyle bakın yukarıda bulmuştuk. A bir olunca birde de sürekli oluyordu. A bir olunca üçte de sürekli oluyormuş. Olmaz. Birinde sürekli olmaması lazım. Bu durumda demek ki A'nın bir olmaması lazım. A beş olunca arkadaşlar üçte sürekliymiş. Demek ki birde sürekli değil. Neden? Çünkü birde sürekli olması için A'nın bir olması gerekiyordu. O zaman A kesinlikle beş olmalı. A beş olmalı dediğimize göre f dört eksi f eksi dördü bulmuştu. O zaman getirip yukarıda f dördü ve f eksi dördü bulmaya çalışmıştık ya arkadaşlar. A'dan dolayı bulamamıştık, sonuca ulamamıştık, ulaşamamıştık. Artık A'nın kaç olduğunu biliyoruz. A beşmiş. O zaman getirip yerine yazalım. F dörtte dört eksi A'nın karesi artı üçtü. A yerine beş yazalım. Artı üç ve buradan f dört arkadaşlar dört çıkıyor. F eksi dörtte on yedi artı A'ydı. O zaman ne yapalım biz? A yerine beş yazalım. Demek ki f eksi dört de yirmi ikiymiş arkadaşlar. F dört dörde eşitmiş. F eksi dört de yirmi iki eşitmiş. F dört eksi f eksi dördü istemişti. Şurada getirip yerine yazalım. F dört yerine dört yazacağız. F eksi dördü de yirmi iki bulduk. Demek ki cevap neymiş arkadaşlar? Eksi on sekizmiş. Peki devam edelim. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerinde f fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış. Limit x üçe giderken fx neye eşitmiş? B'ye eşitmiş. Buna göre a artı b değeri kaçtır demiş. Şimdi fonksiyonumuz arkadaşlar bu. Ve bu fonksiyonun üç noktasındaki limiti b'ymiş. Ama unutmayın arkadaşlar, hem a hem b ikisi de kesinlikle birer reel sayı. Şimdi şu limiti alıyorum buraya. Limit x üçe giderken ne demiş? Fx. Şimdi burada fonksiyonu getirip yerine yazalım. Fonksiyonumuz da x kare artı a çarpı x eksi altı bölü x eksi üçtü. Limit hesaplarken ne yapacağız? Noktayı yerine yazacağız. üçün karesi dokuz artı a çarpı üç eksi altı bölü üç eksi üç. Ne oldu şimdi arkadaşlar burası?
üç artı a çarpı üç bölü sıfır oldu. Şimdi bunun sonucunun b çıkması lazım. B de neydi arkadaşlar? Şuraya yazalım. Limit x üçe giderken fx fonksiyonunun sonucu ne çıktı? Daha doğrusu bu limitin sonucu üç artı a çarpı üç bölü sıfır ve bu bir b'ye yani reel sayı eşitti. Ama bölme işleminde biliyoruz ki payda sıfır olunca sonuç asla bir reel sayı çıkmaz. Belirsizlik olması lazım burada. Bu durumda demek ki burada belirsizlik varmış. Yani sıfır bölü sıfır. Çünkü payda sıfır olunca sonuç reel sayı çıkmaz. Demek ki burada belirsizlik varmış. Yani payda sıfır olmalı. Belirsizlik giderildikten sonra sonuç reel sayı çıkmış. üç artı a çarpı üçün de demek ki sıfır olması lazım. O zaman buradan a'nın kaç olması gerek? Bunu bulabiliriz. Eşittir sıfır olmalı. Çünkü belirsizlik olmazsa arkadaşlar sonuç ne çıkmaz? Reel sayı çıkmaz payda sıfır olduğu için. Ve buradan uzatmayayım. A demek ki kaç olmalı? A demek ki eksi birmiş. A eksi bir olduğuna göre o zaman ne yapalım biz? Fonksiyonumuzu bir daha yazalım. Fx fonksiyonunu şuraya bir daha yazıyorum. Artık a'nın kaç olması gerektiğini biliyoruz. Çünkü a eksi bir olmazsa payda sıfır olduğu için üç noktasındaki limiti reel sayı çıkmıyor. X kare artı a çarpı x'te a yerine ne yazacağız? Eksi bir yazacağız. Dolayısıyla ne olur? Eksi x olur. Eksi altı bölü x eksi üç. Fonksiyonumuzu artık biliyoruz. A'dan dolayı tam olarak bilmiyorduk fonksiyonu. Şimdi bunun limitini hesaplamaya çalışalım. X a'nın kaç olduğunu biliyoruz bu arada. Şöyle unutmamak için şöyle belirginleştirelim. A kesinlikle eksi birmiş. A artı b'yi istiyordu. Şimdi ne yapmamız lazım? B'yi de bulmamız lazım. B de limitin sonucu. O yüzden limiti almamız lazım. Limit x üçe giderken x kare eksi x eksi altı bölü x eksi üç ve burada x yerine üç yazdığınızda sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkıyor. Ne yapmamız lazım? Belirsizliği gidermemiz lazım. Nasıl gider-, gidereceğiz? Türev bilenler türev alarak, yani L'Hopital'den, ama tabii türevden gitmeyelim, çarpanlarına ayıralım, sadeleştirme yapalım. X kare eksi x eksi altı arkadaşlar x eksi üç ile x artı ikinin çarpımıdır. Ve x eksi üç, böylece x eksi üçler gidince elimizde ne kalacak arkadaşlar? Limit x üçe giderken x artı iki kaldı. Şimdi burada x yerine üç yazarsak üç artı iki kaç çıktı arkadaşlar? beş. Demek ki fonksiyonun üç noktasındaki limiti arkadaşlar beşmiş. Ve burada ne demişti buna? B demişti. Biz kaç bulduk? beş bulduk. Demek ki B de neymiş arkadaşlar? Yani limitin sonucu beş. E, A da eksi birdi. Bizden A artı B'yi sormuştu. A eksi bir. B'yi de biz beş bulduk. Toplamı kaç oldu? dört oldu. Demek ki cevap B şıkkıymış.
Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları parçalı biçimde tanımlanmış. F fonksiyonu da parçalı fonksiyon, g fonksiyonu da parçalı fonksiyon. Buna göre demiş ki limit x bire soldan yaklaşırken f bileşke g fonksiyonunun limiti artı x bire sağdan yaklaşırken yine f bileşke g fonksiyonunun limitini istemiş. Sakın bileşke fonksiyonu bulmak için uğraşmayın arkadaşlar. Direkt limit hesaplamaya çalışacağız. Şuradaki limitle başlayalım. Yani f bileşke g'nin bir noktasındaki soldan limitine bakalım. Hemen şuradan başlıyorum. Limit x bire soldan yaklaşırken f bileşke g x. Ne yapacağız arkadaşlar? Parçalara bakıyorum. Polinom fonksiyonlar parçalar her ikisinde de. O zaman direkt ne yapalım? Yerine yazalım. F bileşkeyi de şöyle yazalım parantezde. G pardon. Evet. bire soldan yaklaşacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Şunun değerini bulmaya çalışacağız. Yani x bire soldan yaklaşırken g fonksiyonunun nereye yaklaştığını bulmamız lazım. Şimdi x arkadaşlar bire soldan yaklaştığına göre, x bire soldan yaklaştığına göre demek ki x birden küçük değerler alıyor. O zaman x birden küçük olduğuna göre neyi kullanacağız arkadaşlar? G fonksiyonuna bakıyoruz. G fonksiyonunun nereye yaklaştığını bulacağız. X bire soldan yaklaşırken g fonksiyonunun nereye yaklaştığını bulmaya çalışacağız. bire soldan yaklaşmak demek x'in birden küçük değerler alması demek. O zaman da bu, bunu kullanacağız. Demek ki g fonksiyonu bu arkadaşlar. üç eksi x'i kullanacağız. Ne yapacağız? X küçük bir ise bire çünkü soldan yaklaşıyor. Buradan üç eksi x elde etmeye çalışacağız. Önce eksi x elde etmeye çalışalım. Bunun için ne yapacağız? Bunu eksiyle çarpacağız bu eşitsizliği. Ne olur bu? Eksi x büyüktür. Eşitsizlik yön değiştirecek eksiyle çarptığımız için eksi bir. Bir de ne yapacağız? üç ekleyeceğiz her iki tarafa. Böylece burası üç eksi x büyüktür. Ne oldu? Eksi bir ile üçün toplamı iki. üç eksi x dediğimiz şey de arkadaşlar g fonksiyonun bir parçasıydı değil mi? Yani g fonksiyonuydu. Demek ki x bire soldan yaklaşırken g fonksiyonu ikiye yaklaşıyor. Ama bakın ikiden büyük demiş. ikiden büyük olduğuna göre, ikiye yaklaştığına göre ama ikiden büyük olduğuna göre demek ki ikiye sağdan yaklaşıyor. Yani x bire soldan yaklaşırken g fonksiyonu ikiye sağdan yaklaşıyormuş. Çünkü ikiden büyük çıktı. O zaman g bir yerine ne yazacağız? iki yazacağız. Ama ikiye nasıl yaklaşıyoruz? Sağdan yaklaşıyoruz. Şimdi f fonksiyonunda ikiye sağdan yaklaşacağız. ikiye sağdan yaklaştığımıza göre demek ki ikiden büyük değerler alacak x arkadaşlar. O zaman ikiden büyük değerler aldığında bu kuralı kullan demiş. X kare eksi beş x. Bu durumda burada arkadaşlar bu kuralda x yerine iki yazacağız. Hemen şurada yazalım. ikinin karesi eksi beş çarpı iki. O da eşittir eksi altı. Yanlış yapmıyorum herhalde değil mi? dört, on, evet eksi altı. Demek ki ilk limitin değeri arkadaşlar eksi altıymış. Yani x bire soldan yaklaşırken f bileşke g fonksiyonu eksi altıya yaklaşıyormuş. Şimdi gelelim ikinci limite. Şöyle yapalım. Renk değiştirelim bu sefer. İkinci limite gelelim. Bu sefer x bire sağdan yaklaşacak. F bileşke g fonksiyonunun nereye yaklaştığını bulacağız. Hemen şöyle şurayı çizelim. Şurada yapalım. Limit x bire sağdan yaklaşırken f bileşke g fonksiyonunun nereye yaklaştığını bulacağız. X yerine bir yazacağız. F parantez bire sağdan yaklaşacağız arkadaşlar. Şimdi bire sağdan yaklaşırken x g fonksiyonu nereye yaklaşıyor? Onu bulmaya çalışacağız. X bire bu sefer sağdan yaklaştığına göre demek ki x birden büyük. E, x birden büyük olduğuna göre g'nin nereye yaklaştığını bulmak istiyoruz. G fonksiyonunda x birden büyük olunca şu kuralı kullanıyorduk. Yani üç x eksi biri. O zaman ne yapacağız? X bire sağdan yaklaşırken üç x eksi birin nereye yaklaştığını bulmaya çalışacağız. Hemen üç x eksi bir elde etmeye çalışacağız. Bunu üç ile genişleteceğiz. Ne olur bu? üç x büyüktür üç. Bir de bize eksi bir lazım. O zaman her iki tarafa eksi bir ekleyelim. Dolayısıyla burası üç x eksi bir büyüktür iki oldu. üç x eksi bir dediğimiz şey de g fonksiyonuydu. Demek ki x birden büyükken, yani x bire sağdan yaklaşırken g fonksiyonu ikiye yaklaşıyormuş. Ama bakın ikiden büyük çıktı. Yani ikiye sağdan yaklaşıyormuş. O zaman x bire sağdan yaklaşırken şuraya geri dönüyoruz. X bire sağdan yaklaşırken g fonksiyonu ikiye, ama ikiden büyük olduğu için ikiye demek ki sağdan yaklaşıyor. Bu durumda burası ne oldu? F iki artı. Şimdi f fonksiyonunda ikiye sağdan yaklaşacağız. F fonksiyonunda ikiye sağdan yaklaşmak demek x'in ikiden büyük değerler alması demek. X ikiden büyük olunca bunu kullanıyorduk. Az önce de kullanmıştık. Demek ki burada x yerine ne yazacağız? iki yazacağız. O zaman hemen ne yapalım? Yerine yazalım. Bu durumda eşittir diyelim. ikinin karesi eksi beş çarpı iki, az önce de bulmuştuk zaten. Eksi altı. Demek ki arkadaşlar F bileşke G fonksiyonunun bir noktasındaki sağdan limiti de yine neymiş? Eksi altıymış. Bizden ikisinin toplamını istemiş. İkisinin toplamı da ne olur? Eksi on iki olur. O zaman doğru cevap E şıkkıymış. Bu arada buradan bir şey daha çıktı. F bileşke G fonksiyonu soldan ve sağdan limiti bir noktasındaki eşit çıktığına göre demek ki F bileşke G fonksiyonunun bir noktasında limiti varmış arkadaşlar. Ama bunu sormuyor. Toplamlarını soruyordu.
Peki gelelim dördüncü soruya. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için limit x üçe giderken fx bölü gx eşitmiş eksi bire. Bu eşitlik sağlanıyormuş. Yani f bölü g fonksiyonunun üç noktasındaki limiti eksi birmiş. Peki buna göre üç tane ifade var burada bilgi. Bu ifadelerden hangileri her zaman doğrudur diye sormuş. Birincisi neymiş? f üç bölü g üç eşittir eksi bir demiş. X üçe giderken fx artı gx eşittir sıfır. Üçüncü madde fx fonksiyonunun üç noktasındaki limiti ile gx fonksiyonunun üç noktasındaki limitine oranı sonuç eksi birmiş. Şimdi arkadaşlar elimizdeki tek bilgi bu olduğuna göre o zaman bunu kullanalım. Bunu bir, buraya bir daha yazıyorum. Limit x üçe giderken elimizde fonksiyonlar yok. Sadece buradaki limit değeri var. Şimdi bunun sonucu neymiş arkadaşlar? Eksi birmiş. Şimdi bunun sonucu eksi bir olduğuna göre burada şöyle bir şey olabilir. Limit x üçe giderken fx fonksiyonunun limiti mesela bir reel sayı ise bu durumda sıfırdan farklı ama limit x üçe giderken g fonksiyonunun limiti de mutlak değerce buna eşit ama zıt işaretli olmalı ki ikisinin oranı ne olsun arkadaşlar? Eksi bir olsun. Bu şekilde olabilir mi? Evet olabilir. Ama arkadaşlar burada bunların limitleri sıfır da olabilir. Yani eğer a sıfır olursa bu durumda şöyle olur. Şöyle yapalım. Bu bunun limiti sıfır çıktı. Bunun da limiti sıfır çıktı. O zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği, yani bu ihtimal de var. Belki de sıfır bölü sıfır belirsizliği vardır. Belirsizlik giderildikten sonra sonuç eksi bir olmuştur. Yani buradaki a arkadaşlar sıfır olma, a'nın sıfır olma ihtimali de var. O zaman a sıfır olursa arkadaşlar bu şu anlama geliyor. Demek ki üçü burada yerine yazdığında f üç bölü g üç, yani f üç de sıfıra g üç de sıfıra eşit olmuş olacak. Dolayısıyla ikisi de sıfır olursa o zaman hatta bir fonksiyonun şöyle yapalım mı? Yok, gerek yok. Ha. sıfır bölü sıfır bu durumda f üç sıfır olabilir. G üç de sıfır olabilir. Dolayısıyla sıfır olursa o zaman birinci maddede demiş ki f üç bölü g üç eşittir eksi bir olmaz ki. Belirsizlik giderildikten sonra sonuç eksi bir çıkabilme ihtimali var. O yüzden sıfır bölü sıfır yani f üç sıfır çıkarsa g üç de sıfır çıkarsa o zaman sıfır bölü sıfır eksi bir yapmaz. Yani birinci madde her zaman doğru olmayabilir. Ha, ama a eğer sıfırdan farklı bir sayıysa o zaman doğru eksi bir olabilir. Ama ne demiş bize? Her zaman doğrudur diye sormuş.
Birinci maddeyi o zaman eledik. Şimdi gelelim ikinci maddeye. <clears throat> İkinci maddede limit x üçe giderken fx artı gx eşittir sıfır demiş. Şimdi buradan biliyoruz ki arkadaşlar toplama işleminde ayrı ayrı limit alabiliyorduk. Burada aslında şunu demek istiyor. Limiti içeri dağıtırsak limit x üçe giderken fx artı limit x üçe giderken gx ikisinin toplamının sıfır olduğunu söylüyor. Şimdi bunların ne demiştik? Bu limitler ikisi de sıfır olabilir demiştik ya da ikisi sıfırdan farklıysa mutlak değerce eşit ama zıt işaretli bir sayıya eşittir bunlar demiştik. E her iki durumda da eğer her ikisi de sıfır olursa, yani sıfır bölü sıfır belirsizliğini düşünürsek toplamları yine sıfır yapıyor. Sıfırdan farklı olursa mesela bu a olursa bu eksi a oluyor. E toplamları yine sıfır oluyor. Demek ki ikinci madde kesinlikle her zaman doğruymuş arkadaşlar. Şimdi gelelim üçüncü maddeye. E, üçüncü maddeyi aslında birinci maddeyi elerken bunu da elememiz lazım. Neden? Çünkü sıfır bölü sıfır belirsizliği olduğuna göre demek ki fx'in üç noktasındaki limiti sıfır, g fonksiyonunun da üç noktasındaki limiti sıfır olabilir. O zaman da sıfır bölü sıfır eksi bir olmaz her zaman. Dolayısıyla üçüncü maddeyi de eledik. O zaman sadece hangisi doğruymuş? İkinci madde. Yalnızca iki her zaman doğrudur arkadaşlar. Peki gelelim son sorumuza. Limit x üçe sağdan yaklaşırken x kare eksi dokuz bölü mutlak değer x eksi üç artı limit x ikiye soldan yaklaşırken x kare eksi dört bölü x eksi iki mutlak değer içinde x eksi iki ifadesinin değerini istemiş. Ne yapalım arkadaşlar? Önce şuradaki limite bakalım. Buraya yazıyorum şimdi. Limit x üçe sağdan yaklaşıyor. X kare eksi dokuzu da çarpanlarına ayırmak istiyorum. X kare eksi dokuz iki kare farkından x eksi üç ile x artı üçün çarpımı bölü diyelim mutlak değer x eksi üç. Şimdi arkadaşlar nerede çalışıyoruz? X üçün sağında. Çünkü x üçe sağdan yaklaşıyor. Bu da şu demektir. X demek ki her zaman üçten büyük olacak. O zaman x üçten büyük olduğuna göre x eksi üç her zaman pozitif değerler alır. Dolayısıyla bunun pozitif olduğunu biliyoruz. O zaman bunu mutlak değerden kurtarabiliriz. O zaman şöyle yapalım. Limit x üçe sağdan yaklaşırken x eksi üç çarpı x artı üç bölü x eksi üç her zaman pozitiftir. Neden? Çünkü x üçe sağdan yaklaşıyor. Yani x her zaman üçten büyük değerler alıyormuş. Bu durumda pozitif olduğuna göre pozitif bir ifadenin mutlak değeri de kendisiydi. Yani dışarıya aynen çıkar bu. O zaman x eksi üçler sadeleşir ve ne kaldı elimizde? Şu kaldı. Limit x üçe sağdan yaklaşırken x artı üç kaldı. Şimdi yerine yazabiliriz. üç artı üç o da ne olur? altı olur. Demek ki ilk limitin değeri altıymış. Şimdi geçelim ikinci limite.
Limit x ikiye soldan yaklaşırken x kare eksi dört. X kare eksi dördü de çarpanlarına ayıralım. X eksi iki ile x artı ikinin çarpımı bölü mutlak değer içinde x eksi iki. Ne demiş arkadaşlar? X ikiye soldan yaklaşıyor. Demek ki x ikiye soldan yaklaştığına göre x ikiden küçük değerler alır. O zaman x ikiden küçük olduğuna göre x eksi iki kesinlikle nasıl bir değer alır? Negatif değer alır. Bu negatif olduğuna göre o zaman biz bunu mutlak değerden kurtarabiliriz. Negatif bir ifadeyi mutlak değerden kurtarırken ne yapıyorduk? Eksiyle çarpıyorduk. O zaman limit x ikiye soldan yaklaşırken yukarıda aynen yazıyoruz. X artı iki. Bu ifadeyi x eksi ikiyi mutlak değerden kurtarırken negatif olduğunu bildiğimiz için eksiyle çarpıp çıkaracağız. Ve eksiyle çarpıp çıkardık. X eksi ikiler sadeleşecek. Aşağıda ne kaldı? Eksi bir kaldı. Önünde eksi var çünkü. O zaman limit x ikiye soldan yaklaşırken x artı iki bölü eksi bir kaldı. Şimdi yerine yazalım ikiyi. iki artı iki bölü eksi bir, o da eşittir eksi dört. Demek ki ikinci limitin değeri de eksi dörtmüş. Bunu paranteze alalım. Demek ki sonuç altı eksi dört, yani kaçmış arkadaşlar? ikiymiş. Doğru cevap D şıkkıymış. Evet, geldik dersimizin sonuna arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.